Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben Erzincan'a geldiğim zaman bugün köpeklerime yemek almaya geldim. Kardeşim selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam abi, hoş geldin. İyiyim abi, sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Şi- bu Şilan değil mi?
Evet abi, Şila.
Senin Şilan gerçekten çok güzel. İleride bizim kimle olur biliyor musun? Mesela böyle hani düşüncemiz olursa bizim Azat'la, Azap'ın oğlu Azat'la çok çok güzel olur.
Aynen abi.
Şilan Sivas'tan gelmişti galiba.
Abi ileride onunla eşleyebiliriz. Hı hı.
Çok güzel bir kangal gerçekten. Yani kara kırçıl kangallara gösterilen örneklerden bir tanesi. Kaç aylık şu anda?
Abi şu anda sekiz aylık ama şey e, ilk kızanına geldi, çiftleştirmedi.
Evet.
Yani geçti kızan dönemi.
İyi yapmışsın. Ben geçen gün aslında senin, bu arada Aziz'in YouTube kanalı var arkadaşlar.
Hı hı.
Daha önce şey yapmıştım. Sen bir e, videoda sormuşsun eşleştirelim mi diye.
Evet abi, hı hı, sordum.
Yani acele edersen kötü olur.
Aynen abi. O yüzden ben abi şey yapmadım.
Bence acele etme. Evet.
Ee, yine bir takipçilerin falan da şeyini aldım.
Yani köpek gelişini tamamlasın. Ondan sonra yavru anlamında da yavrulara da yansır bu. Erken yaşta şey yapması, eşleşmesi.
Tabii abi.
Ee, bence bekle. Yine de sen bilirsin ama ben hani bana soracak olursan ben sana bekle derim ben.
Bekleyelim abi. Zaten şu anda zaten geçti abi. Teşekkürler abi bilgilerin için. Çok sağ olasın.
Sağ olasın.
Abi zaten e, yani kızan şeyi geçti. Bırakmadım köpekleri.
Evet.
İçerideydi. Yeni çıkardım dışarı.
Evet.
Yani şu anda söndü.
O da iyi bakımla alakalı.
Aha, aynen abi.
Mesela bizimkiler gelmedi kızana. Ee, kaç aylık demiştin?
Abi sekiz aylık şu an.
sekiz aylık.
Aha.
Bizimkiler bir seneye geçecek neredeyse. Bizimkiler eşleşme dönemine gelmedi.
Abi bazen olmuyor ya. Bazen gelmiyorlar. Gel.
Maşallah. Bu da kardeşi galiba.
Abi o aynı soy yani birbirinin soyları da kardeş değiller.
Kız gel bakayım Şile.
Gel Şila.
Şile.
Buraya gel.
Gel bakayım Şile. Aferin Şile. Aferin benim Şile'ma. <laughs> Akıllı köpek ama.
Koyun çok seviyor.
Aferin benim Şile'ma. Aferin benim kızıma.
Gel.
Aziz'in YouTube kanalına bakın. Ben aşağıda link paylaşacağım. Ya da Aziz sen yorum yazarsın. Ben sabitlerim.
Hı.
Aziz'in YouTube kanalına bakın arkadaşlar. Abone olun. Arkadaşımıza destek olalım. Ee, o da YouTube'da video çekiyor. Böyle köpeklerini sizlerle tanıtıyor.
Bu da Maria abi.
Evet Maria. Bizim şeye benziyorlar ha. Bak bu bizim güzel Zümrüt'e benziyor. Ee, Maria'nın kuyruk sarması çok güzel.
Evet abi çok güzel.
Ee, Maria sanki bir tık daha şey.
Tekerlek kuyruk.
Böyle bir tık daha kuyruk, kuyruk kalınlığı, muyruk kalınlığı daha farklı şeye göre, Şile'ye göre.
Aha. Şila'nın kuyruğu biraz ince abi.
Evet.
Bunun kuyruğu kalın hem de şekli var.
Bak Maria'nın kuyruk sarması, yani kuyruk kuyruk kökü kangal özelliklerini taşıyan. Dur bakayım. Dur kızım, dur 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 Maria. Bakın kalın bir kuyruk kö- kökü var. Ee, Şile'de de aynı durumda ama Maria'nınki <laughs> o Aziz bunlar benim çizgileri.
Abi bunlar oynamayı çok seviyorlar.
<laughs> Severim.
Ben bazen bırakıyorum bunları.
Ben de öyle, ben de öyle köpek severim. Akıllı köpek severim. <laughs> Tamam. Senin bir de efsane dumanın var.
Evet abi duman var zaten.
Şu dişin yeni gelmiş galiba. O biraz böyle hafif malaklıya benziyor.
Abi o vardı daha önce de. O bazen koyunlara gidiyor babamla.
Evet.
O yüzden videolarda pek görünmüyor.
Onu öyle besliyorum yani burada kendisi.
Bunlar, bunlar çok iyiler.
Aynen abi, bunlar güzeller.
Bunlar bakın arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok iyiler. Bu da benim Ufuk'taydı.
Zaten burada da prenses var. Hı hı.
Ufuk'tayken ben bu dişi çok beğenmiştim. Prenses.
Prenses gel oğlum gel.
Evet, Prenses de işte şu sıkıntı var. Zincirler biraz dolanıyor galiba.
Hı hı. Abi çok dolaştırıyorlar.
Evet.
Açıyorum yine dolaştırıyor.
Ama yine kendi kendini açar o.
Hı hı. Hı hı, açıyor abi.
Yani o farkında olmadan kendi kendini açar.
Zaten şimdi böyle bu taraftan geldiğim zaman şey yapıyor, açıyor kendini.
Evet, o kendini açar, evet.
Gel. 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 Gel oğlum.
Çok efsane bir dişi. Gerçekten. Maşallah kırk bir kere
Bu geldiği zaman bununla birlikte bir tane de erkek getirdik abi. O erkek de şu anda Kavak yolunda bir arkadaşımızla. Ee, kardeş oldukları için yani şey yapmadık, eşlemedik.
eşleşmediler, evet, öyle olur.
Hı hı.
Doğru.
Yoksa yani tam bunun aynı kaleminde, aynı tip.
Şimdi söylemek istediğim ne biliyor musun Aziz? Sen şimdi bu dişiyi bu yaşta eşleştirirsen bu dişi mesela e, diyelim bir beş altı santim yedi santim daha e, boyatıp da bir üç dört santim beş altı santim daha kalınlaşacağı varsa o da olmaz.
Hı hı. Aynen abi, duruyor.
Yani mesela şey var. Sen hayvancılıktan anlarsın.
Ne anlıyorum abi.
Ee, şey derler. Biraz böyle şey abes bir laftır, onu söylemeyelim de. Yani inek erken erken eşleşir. Danasını alır.
He.
Sonra ne olur? İnek küçük kalır.
Aynen abi. Bunlar da aynısı.
Ya sütünü verir, şeyini verir ama inek küçük kalır. E şimdi bir büyük inek olma, olması var, bir de küçük inek olması var.
Aynen abi, doğru.
Yani hem et anlamında hem e, süt anlamında aynı durum köpeklerde de geçerli.
İşte abi zaten genelde bunlar da erken yaşta zaten şey olduğu zaman, çiftleştiği zaman gelişim bunlarda duruyor işte, küçük kalıyor.
Evet. Bir de dumanın yanına gidelim Aziz.
Gidelim abi bak.
Şöyle dumanı bir aslında gezdirsen daha bir heybeti anlaşılır.
Abi bunu bağlayayım.
Tamam.
Gel.
Aman aman aman. Aziz kedin var mı? Bize bir kedi ver ya.
Abi burada var, hangisini istiyorsan götürebilirsin.
Kaç tane var?
Üç tane dört tane var.
Erkek lazım bana. Böyle insana yaklaşıyorlar mı?
Abi şu yaklaşıyor, şu galiba erkek, beğendiğin sarı var ya geçen gelmedi hele.
O erkek mi?
Şimdi geliyor.
Erkek mi?
Aha, alıştı galiba erkek abi, bakarız şimdi.
Allah Allah. Çit diye şey yaptım ama. Pis, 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 pis. Ne haber?
Olmadı benim şeyi veririm abi, kuyruksuz var bir tane.
Yok, kuyruksuz.
Ama o şey yani kuyruğu kendinden şey kopmuş.
<laughs> Kısa kuyruk bize alıştı. Kısa kuyruk bize alışmayabilir yani.
Ama çok güzel. Çok güzel aslında. Çok güzel bir kedi.
Aziz sen şimdi şu aslan parçanı bir şöyle bir yürüt. Endamını görelim.
Gel.
E, bu aralar şeyler var. Yarışmalar var. Böyle Malaklı.
Hı hı.
Anadolu Çoban Köpeği kategorilerinde.
Abi ben bu biraz kendi toplasa
Bu köpek e, yarışmada emin ol bir derece alırdı. Gerçekten.
burada mı yapıyorlar abi yoksa başka bir
Ya bu biraz şeyde Marmara taraflarında yani oralarda daha çok yapılıyor.
Ege'de. Gel.
Bu arkadaşlar daha önce söylemiştim. Bu köpek ayıyla ayıyla boğuşup aman birden ısırır ha.
Hayır dur. Aman. Bak bizim kedi. Bizim kedi. <laughs>
Birden ısırır.
Dur.
E, kuyruğu ayıyla boğuşma esnasında kuyruğundan yara alıyor. Kuyruğu kopuyor. Ayağının parmakları e, şu ayağının parmakları gidiyor.
Gerçekten hem fiziksel olarak ya şimdi şöyle söylüyorum mesela tam damızlık. Gerçekten bu tam şunu hangisiyle çiftleştirmişsin burada?
Abi bunu şeyle e, prensesin annesiyle.
Güzel bir dişim var. Arkada güzel sallı bir dişim var evet.
Hı hı. Aynen abi onu.
Aynen.
Şimdi bakarız ona da zaten.
Yok Aziz gerçekten çok bu duman duman fizik olarak şey olarak mesela bunun koşmasında da bir sıkıntı yoktur.
Yok abi sıkıntı yok.
Çok uzun süre koşabilir.
Sadece o ayağından dolayı şey yapamıyor. Çok uzun süreli koşamıyor ama normalde koşuyor yani.
Evet. Yani sürüye de gider.
Gidiyor abi.
Evet, sürüye de gider.
Sürüden falan da sıkıntımız yok. Gidiyor yani öyle. Alışkın. Gel. Gel bak.
Bayağı arkadaşlar fizikli, bayağı yani orantılı bir köpek. Göze hoş geliyor. Şimdi çok büyük olması bir şey şey yapmıyor. Köpeğin gözü hoş gelmesi gerekiyor.
Aynen abi göze.
Yürüyüş fiziksel olarak yani.
Abi ben buna bakınca böyle bu da aslanlar oluyor ya.
Evet.
Aslan tipi böyle gözümün önüne geliyor.
Aslana benziyor evet.
Gözleri falan da sarı.
Aynen aynen. Maşallah çok gerçekten güzel. Yani şöyle Aziz'in, Aziz senin boy kaç?
Abi benim boyum bir yetmiş beş.
bir yetmiş beş.
Aha.
Bakın Aziz'in yanında.
Şu anda duman benim buralarıma geliyor abi.
Bakın köpek. Yani köpek gerçekten ayı gibi duruyor. Bayağı seksen, seksen beş, seksen altı,
Abi biz ölçtük. doksan iki mi doksan üç santimdi.
doksan iki mi?
Hı hı.
Gelebilir evet. Tam dikildiği zaman gelebilir.
Biraz daha kabarsa daha yüksek görünür.
Şu an ben onu ortalama söylüyorum yani seksen yedi, seksen sekiz.
Hı hı, aynen abi. Yani bayağı boylu. Gel.
Evet.
Gel bakın. Yapma. Dur.
Maşallah Aziz kardeşimizin köpeklerine maşallah diyelim. Dediğim gibi Aziz sen yorum yazarsın, sabitlerim.
Evet abi olur.
Arkadaşları kanalına davet, davet edersin. Ee, senin köpeklerine gelip izlerler. Daha önce bir şey yaptık galiba. İzleyicilerimiz sağ olsun.
Hı hı. Geldiler abi sağ olsunlar.
Ee, bayağı insan geldi.
Hı hı.
Ya bizim izleyicilerimiz böyle işte söylediğimiz, sevdiğimiz insanları, sevdiğimiz kardeşlerimizi tavsiye ettiğimiz zaman ha, abone oluyorlar.
Yorum falan da yapıyorlar izleyiciler de.
Ee, tekrar tanıtalım seni.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Hem de gelmişken bir merhaba diyelim. Köpeklerini görelim. Dumanı çünkü ben beğeniyorum. Ee, dumanı.
Abi bir de e, yeni bir dişi getirdim. Ona da bakmak ister misin?
Bakalım, gel bakalım.
Kafeste. O da yani güzel, e, Karaca'ya biraz benziyor.
Evet.
Yani çok güzel bir dişi.
Şila.
Ben Karabaş'ı işte bir arkadaşıma hediye ettim.
Evet.
Götürdüler. Onlar da hediye olarak bu dişiyi bana getirmişler.
Hı hı.
Ben de işte burada şimdi kafesin içinde zaten. Kara kırçıl o da. Zaten şu dişi de dumanla eşleştiği dişi.
Evet, güzel köpek.
Bu da işte biraz Karaca'ya benziyor şeyin, Ufuk'un.
Şu dumanla eşleştirdiğin o köpek bayağı iyi.
Hı hı. Aynen abi.
Ee, bakma onun kulakları şey var diye öyle görünüyor. Bayağı şey kalın bir dişi.
Hı hı, güzel bir dişi abi. Zaten e, prensesin de annesi bu.
Evet, evet.
Yani çok güzel yavrular oluyor.
Evet. Babayı veriyor galiba.
Hı hı, babayı veriyor.
Evet.
Onu daha önce Moğol'la çiftleştirmişlerdi.
Çok güzel.
Prensesin işte aldılar.
Ne kadar oldu eşleşeli?
Abi şu anda yirmi beş günlük. Hı hı.
yirmi beş.
Hı hı. yirmi beş günlük gebe.
Onda yavrularını görürüz inşallah. Bu dişin de güzelmiş.
Aynen abi. Evet abi, o da işte yeni gelen dişi.
Biraz yaşı ufak ama galiba da.
Hı hı, daha küçük abi. E, yani bu öbür dişilerden çok çok ufak ama şey biraz bakımsız kalmış işte, yeni yeni ben.
Evet. Evet. Mesela bak bu dişiyi ilerleyen zamanlarda şeyde düşünürsen e, dumanla çok güzel olur.
Hı hı. Dumanla eşleştirmeyi düşünürüm abi. Çünkü o da belli çok iri bir dişi olur.
Evet.
Gel. Gel bak gel.
Maşallah diyelim kardeşim köpeklerine.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Arkadaşlar Aziz'in kanalına bakmayı unutmayın. Abone olun. İzleyin. Zaten beğeneceksiniz. Aziz'in anlatımı da biraz benim anlatımıma benziyor. Benim tarzımda anlatımları var. Ee, anlatım tarzı güzel. Güzel yani, böyle bayağı şey yapıyor. Aziz'i e, izleyin bakın. Beğeneceksinizdir. Tekrardan maşallah Aziz. Köpeklerine kırk bir kere.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim. İnşallah böyle geldiğim zamanlarda seninle tekrar oturup e, senin böyle yeni köpeklerin de geliyor bazen.
Her zaman beklerim abi. Başımın üstünde yerim var.
Oturup sohbetimizi ederiz. Şimdi çayımızı demledik zaten. Bir iki bardak çay içeriz.
Aynen abi.
Ondan sonra da ben köye doğru giderim.
Tamam abi. Ben de zaten abi en kısa zamanda senin yanına gelmek isterim abi.
Arkadaşlar bir sonraki videoda nasıl? Nasıl? Evet gel gel. Bir gün pusat alıp gelebiliyorsan gel.
Hı hı. Hı hı. Aynen abi, ya pusatı ya dumanı.
Ee, şey pusat diyorum, dumanı.
Dumanı alıp gelirim abi.
Dumanı alıp gelebiliyorsan gel. Bir böyle bir azapla bir gezsinler.
Olur abi.
Kışın özellikle böyle kar manzarası olduğu zaman böyle daha güzel görünür. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.